Evet arkadaşlar, kameramanınız olaraktan ilk çekimimize başlıyoruz. Biz yine kamplardayız. Aşkım, bizi nereye götürüyorsun bu kez? Bizi derken beni nereye götürüyorsun?
Serinin seni götürüyorum zaten, ben kendim götürmüyorum ki. Şeye götürüyorum. E, Seri Akbaş Göleti'ne.
Akbaş Göleti.
Aha.
Neyse, güzel olacak diye düşünüyorum.
Güzel güzel, çok güzel bir yer.
Biz iki üç haftadan beri çıkamamıştık. Özledik kamp yapmamı, yapmayı. Değil mi?
Aynen. Evde durdukça insana bir daral geliyor zaten.
Hadi bakalım, hayırlı kamplar olsun.
İyi eğlenceler.
Yani.
<laughs>
Teknolojide çığır atladı.
E ne yapalım canım, teknolojiyi kullanmayacak mıyız?
Hı?
Teknolojiyi her zaman kullanacağız hayat.
Evet arkadaşlar. Benzinimizi aldık.
Evet.
Alışverişimizi yaptık. Artık yola revan olabiliriz. Çay ister misin aşkım?
Vallahi iyi olur ha.
Termosu yanıma almıştım.
Ha, orada da kapak var.
Bak.
Kapak şeyde.
Yo, bardak aldım ya.
Ha doğru, bardak var. Doğru.
Vallahi bilmiyorum, bakalım durumu nedir. Evde kahvaltıdan kalan çayı doldurdum bunu.
Evet.
Biraz hummalı bir çıkış oldu.
Oh.
Sen elinde tut. Orta.
Şuraya.
Aşk diyorum, gitmiyor oraya, durmuyor. Dursa ben de biliyorum. Sallan, hayır hayır.
Bırak.
Sal.
Bana bırak.
Sen dursun, ben bir şekerimi atayım.
Al, duruyor işte.
He?
Duruyor.
İnşallah dökülmez.
Evet, bir de senin şeker problemi var değil mi?
Ya evet, bu şekeri bırakmam lazım. Ama deli gibi seviyorum, nasıl bırakayım? Neyse. Buldum valla.
Ah. Vallahi Hatun, seninle uzun yola çıkmayı seviyorum ya.
Ben de seni çıkmayı seviyorum aşkım.
Depomuzu doldurduk. Alışverişimizi yaptık. Bir tek Serik'ten ekmek alacağız. Başka da bir şey kalmadı. Bakalım bu Akbaş Göleti nasıl bir yermiş.
Hani yavaş yavaş keşfediyoruz. Antalya'ya yeniden keşfe çıktık. Ee, daha şehir dışı çıkamadık.
Ya etrafta o kadar çok yer var ki.
İnşallah çıkacağız. Kar kampı yapmak istiyorum.
Aşkım kar mı kaldı artık memlekette?
Yani şimdi için söylemiyorum. Kışın.
Ha, kışın yaparız zaten.
Yazın bir alıştıralım kendimizi de.
Sen beni mi çekiyorsun? Hazır.
Ya da arkaya
Bir açsana, arkayı açsana.
aşkım bunu da buzdolabının içine koysana.
Arkayı açsana yavrum.
Bulutlara bak, bulutlara.
Hı?
Bulutlara bakıyorum kara kara. Akşam ya da yarın çökecek tepemize.
Yağmurlu bir kamp yapmış oluruz aşkım, çok olsa yani.
Mangal yakamazsam içime dert olur ha.
Onu da deneyimlemiş oluruz çünkü biz hiç yağmur uzun zamandan beri görmüyorum. Nerede o yağmur?
Ben mangalın peşindeyim. Mangal yakamazsam içime dert olur.
Sen onu eminim çadırın içinde yakarsın. Üstüne de bade dikersin yani.
He, yaparım ben de.
Yaparsın aşkım, yaparsın.
Çadırın kenarında böyle hemen.
Mühim olan e, mangal yani. Bir daha sana şey yapacağım. Sebze yemeği pişireceğim. <laughs> Mangal.
Hayır.
Mangal yok.
Hayır.
Yok. Aşkım.
Canım.
Her şey et demek değil biliyorsun.
Ah, ama et her şey benim için.
Evet, güzel köyden geçiyoruz. Köyün adını gördün mü aşkım? Var mıydı?
Aa, hiç dikkat etmedim.
Öyle bir köy var mıydı?
Serik'in. Serik'in girişinde bir köy.
Ben de köyü seviyorum. Herhalde kökenim kökten, köyden geldiği için
Ya aslında neredeyse oraya doğru dönüyorsun işte.
zaten bu kamp işi de şeyden çıktı yani. Hani küçük bir yer alalım, işte bir köy evi yapalım falan derken
Baktık kamp yeri şey, e, ev yeri alamıyoruz.
yani kamp var ya
Bari kamp yeri, <laughs> kamp yapalım. Kamp yeri alalım.
<laughs> lazım alacağım.
Bütün kamp yerleri bizim. Yok ya, alırız ya. Yani
Ben çok istiyorum böyle küçük bir e, ne bileyim köy evi. Yani, gerçi bizim evimiz de şey gibi yani müstakil gibi olduğu için çok da aslında aramıyoruz. Küçük bir bahçemiz falan da var. E, giriş katta olduğu için biraz köy evini andırıyor. Değil mi?
hiç de bile köy evini andırmıyor. Gayet.
Ya hayır hayatım, şey kimse onu da yapamıyor mesela.
Ha yani o şehrin gürültüsünden uzak, kendine müstakil.
Yani yine bir çiçek miçek dikiyoruz, ne bileyim bir biber dikiyoruz. Ee, bu sene inşallah umutluyum. <laughs> Yurt dışına ihracat falan yapacak arkadaşlara duyurulur yani.
Evet, tırı yanaştıracağım ben. Kaç metrekareydi bizim bahçe?
Domates, patates, ee, biber falan hepsini diktim, bakalım ne olacak.
Biber, salatalık, kabak. Hiçbir şey çıkmazmış, olurmuş. <laughs>
Ya ağzını hayra aç, hepsi olacak bu sene. Olacak. Çok baktım ben onlara.
Geçen seferki kabaktan ekmedin değil mi?
Kabak da var. <laughs> Vallahi herhalde o yani.
Geçen seneki kabaktan mı? Yavrum o evi sarıyor komple ya.
Arkadaşlar bir kabak dikmiştik. Arkadaşımız getirmişti onun tohumunu. Yasemin'cim öpüyorum seni. Kabak evi sardı. Günlük etrafımızı <laughs> sarıyordu öyle bir. Biz hiç onun resmi çekmedik değil mi şeyini, videosu?
Yok yavrum çekmedi.
Ve ben çekmiştim onu, Yasemin atmıştım.
Hayır zaten kabağın yakınında yarım saat otur seni sarıyor.
Neyse. Bir ara bahçemizde çekip atmak isterim yani. Müsait bir zaman. Evet aşkım. Güzel gözüküyor her şey. Umarım daha da güzel olur.
Biraz da rüzgarlı gibi gözüküyor.
E, olacak hayatım. Yağmur olacaksa eğer muhtemelen rüzgar da olacak hava.
Valla memleketin her yeri çok güzel.
Antalya'nın yani her yeri cennet yani.
Şimdiye kadar niye ben hiç dolaşmamışım? Yanıyorum yanıyorum ama ya.
Hayatım çalışıyorduk yani, sabah git akşam gel. Sen yine şanslısın, hani cumartesi pazarın var. E bazı insanlar hem cumartesi çalışan hem pazarda çalışan bile var. Türkiye şartları maalesef bu şekilde. Bir gün pazarın olsa bile e, ne yapıyorsun bu kez başka işlere yöneliyorsun. Ama yine de iyi ki böyle bir şey yapmışız diye düşünüyorum.
Yok ya çok iyi yaptın bence ben.
Ne kadar daha ömrümüz var bilinmez ama en azından ne kadar gezebilirsek o kadar iyi.
Aynen öyle.
Of aşkım manzaraya bak.
Ha. Şimdi tırmana tırmana çıkacağız hayatım.
Vallahi tepeye çıkacağız yani.
Oradan da aşağı ineceğiz zaten. Su var ama su yok.
Evet.
Kapatmış.
Allah'tan evden almışız da. Çeşme bulamasaydık.
Ya ne olur ne olmaz diye işte okul çeşmesi aldım. Ya buluruz bulamayız denk gelir gelmez.
Yok, önemli değil. Ucuz olduğu için herhalde.
yirmi yirmi litre çeşme suyu toplamda elimizde elli elli litre su var.
Ha? Bir hafta kamp yaparız.
Yok lan o kadar da değil.
<laughs>
İşte Akbaş Mahallesi'ne hoş geldiniz diyor.
Gelmek isteyenler için
Bak nerede? Bak ben yerimi yapmış oluyor.
bir şey tabii ya. Ceset.
Evet ya.
Vay.
Evet arkadaşlar, su bulduk. Yani duruşumuzu görmeniz lazımdı. Umarım içiliyordur. Yani biz çay demlesek de yeter bizim için. Şey, şeyi söylemen lazım aşkım ya.
Meşhur siyah çantam ve ben.
Susadım çeşmeye. Hadi. Varmaz olaydım.
Vardım bir güzeli görmez olaydım.
Öyle diyorsun.
Öyle.
Şimdi çok ayıflandım. Diğerini doldurmayacak mısın aşkım?
Suyu ta- Neyi?
Diğer bidonu.
Ha.
Boşaltıp evden aldığın suyu.
Tamam. Şu dolduruyoruz ama şu suyun tadına bir baksana sen ya. Sana bir şey olmazsa.
Ben bakmam. Önce sen bak. Yarım saat sonra ben bakarım. <laughs>
<laughs> Yok canım.
Aşkım, erkekler güçlü ya.
Benim hayat sigortam yok, senin var.
Yani o bunu kaldırabilir. Biz yani bünyemiz zayıf olduğu için kaldıramayabiliriz.
Benim hayat sigortam yok ama senin var.
Allah Allah. Beni, <laughs> bana bir şey olursa hayat sigortası senin oluyor canım.
Benden sana sadece emekli maaşı kalır.
Arkadaşlar bu bir kanıttır. <laughs> Bana herhangi bir şey olursa bu adam <laughs> sorumlusudur.
Yok canım, daha neler olur mu olur, Allah muhafaza.
Aşkım yani. Anam daha da olmadı mı o? Maşallah. Bakayım. Ben içmem ona göre.
Aha.
Ha, birimizden birimiz sağlam kalsın.
Ben içtim artık, yapacak bir şey yok. Anca beraber kanca beraber. İçirdin bana suyu.
İçiyorum bak.
İç yavrum iç. Vallahi her yer çok güzel ya. <laughs> Şova bak şova.
Tele, telefonu unuttum, üstüne atacak.
Fark ettim. O yüzden hiç şey yapmıyorum. Kımıldamıyorum bile. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Fena değil ya su. Niye beğenmedin sen?
Yani ne bileyim, sanki biraz sert gibi geldi.
Ya tabii şey suyu gibi değil ama e, çayı güzel olur ama bunun.
Her yer çok güzel ya.
Şöyle
Nereye gidiyorsun? Beni bırakma. Aşkım nereye gidiyorsun?
Valla dut çalacağım. Yani yerin hakkı olan bizim olsun.
Dut diye diye bir oldun ha. Topla bakalım dutlarını.
Olmaz.
Kırmızılarından topla. Oo, yarasın.
Sana yok. Aşkım çok güzel var ya. Çok olmamış.
Ağaçta dut bırakmadın.
Ha?
Ağaçta dut bırakmadın. Vallahi bizi birazdan pompalıyla kovalayacaklar ha.
Hayatım ne? Tut yerlerde yatıyor. Neyini kovalasınlar bunun? Yani çok olsa parasını veririz. Yer, yerde o kadar çok var ki.
Yavaş gel, <laughs> yavaş gel.
Nasıl? Çok güzel vallahi.
Oo.
Oo.
Hmm. Oo, çok güzelmiş.
Ama ellerim ne oldu biliyor musun?
Kıpkırmızı değil mi?
Dur şeyi alayım. Islak mendil alayım. Ar- arka açık mı?
Açık hayatım.
Hı. Ay çok güzel aşkım ya. Ay. Tut yesim gelmiş benim de.
Diyordum bayağıdır zaten dut dut dut.
Ama ellerim mahvoldu. Aşk burada bir göl olur. Emin miyiz?
Bak gölet diye tabela koymuşlar.
Ha.
Ha.
Ne bileyim bir yer olduğu kesin de.
Ya zaten ben de ilk defa gidiyorum hayatım. Yani
Gidiyoruz gidiyoruz. Göle benzer bir yer yok. Tamam yer çok güzel de.
beş dakika kalmış diyor şu an lokasyon.
Ay aşkım çok güzel manzaraya bak ya.
Buluyoruz.
Yemin ediyorum.
Antalya'da saklı kalmış yerlere buluyoruz.
Ya bize göre saklı. Bilen biliyordur.
Mutlaka canım yeri
Biz daha yeni keşfettiğimiz için.
burada yaşayanlar biliyoruz tabii.
Bir şeylerin
Utanmıyorsun değil mi milletin odunlarını çalmaya?
kameraya çekeydin lan. Yeter, incelerinden aldım. Ki. Ha?
Bak bak nasıl çalıyor bak hiç. E, bozuluyor da <laughs> vermiyor yani.
Ya sen beni saldın ortalığa. Ya normalde adamlar yapar bu işleri.
Ben araba sürüyorum.
Aşkım yeter mi?
Yeter yeter. Yeter. Ormanı yakacağız.
Vallahi bizi köylüler vuracak ha.
Vallahi kışı çıkartırız ha, yeter gari.
Vallahi sen bir de şeye bas git.
Aha köpek geliyor.
Hadi.
Kaç.
Ah, ya bu bizim ormanlarda da hakkımız yok mu?
Var.
Ee, aşkım gerçekten arkamızdan gelen falan yok değil mi?
Köylü hakkı bu zaten fazla. Yok yok. O zamanında çıktık. Arkamızdan biri geliyor şu an.
Ya. Ya iki üç tane odun aldık, ne olacak ya?
Tamam canım.
Allah Allah. Hoş. Hmm.
Aha barajın kenarına geldik. D S İ barajı.
Hmm. E,
Şimdi buradan
göl.
devam edeceğiz. Göl arkası.
Hala gölü bulamadık.
Bunun arkası göl işte hayat.
Ben tutla karnım doydu zaten. Daha fazla yemeyeceğim.
Zaten eskiden burada evler vardı. Bak suyun içerisinde görüntüyü aç. Bak çek hayatım. Görüntüye bak. Eskiden burada yaşayan yerler vardı işte. D S İ burada alanı genişletti. Evin içinde
Ha, evler gömüldü içine yani.
tabii tabii yol vardı zaten eskiden burada.
Hmm. Aşkım bizden başka da kimse yokmuş gibi geliyor ama.
Evet. Olmaz mı canım? Göl kenarında evler var bak karşı tarafta.
Hayır şey diyorum, kamp için ya da piknik için gelen yok başka ya.
Ha, e tabii. E biz zaten herkesin gittiği yere gitmiyoruz ki. Şimdi kamp yerimizi bulalım, ayarlayalım. Göl kenarına geldik. Arabamızı yanaştırıp bir yer bulmamız lazım.
Çitler var. Şeye giriş var mı acaba?
Ya içeride muhtemelen vardı.
Gö göle. Vallahi bütün barajları da şey yapmışlar yani.
Kapı mapı bir şeyler yapmışlardı.
Hmm. Çitle çevirmişler. İlk bolluğun giriş yer varsa oradan girelim hayatım.
Aynen.
Bir bakalım. Ama güzel yer ya. Ay aşkım dağlara bak.
İşte bak burada şu an yaşayan yok.
Nereden biliyorsun?
Yaşayan yok.
Ha, Hafta sonu falan geliyorlardır.
Ama bak buraya gelmişler mesela, bak şu an adam orada oturuyor. Kendine yer yapmış.
Yani muhtemelen hafta sonu falan geliyorlardır yani.
Aynen. Baksana göl kenarına adam villa yapmış kendisi. Ve şeyden yapmış, çelik konstrüksiyondan yapmış. Bu da benim kafadan.
Benim hayalim.
Adam profilden. Bak.
Şey istiyorum. <clears throat> Su kenarında bir ev istiyorum ya.
Bak şurada bir yere atlayabiliriz. Atlayabilirsek oraya aşağı inebiliriz diye düşünüyorum.
Hayatım yol olmayınca nereden atlamayı düşünüyorsun?
Ya şuradan aşağı mutlaka yol vardır yine.
Vallahi yol gözükmüyor. Ben göremiyorum. Sen görüyor musun bilmiyorum.
Vardır, vardır. Orada yaşayan biri var çünkü.
Tamam. Adamın evine kadar
Aşağıda yol var. Aşağıda da yol var.
daha buluruz ya. Sen bir ilerle. Mutlaka bir yer vardır.
Buradan içeriye bir yol gidiyor bakalım.
Tam doğa ama böyle biliyor musun?
Çok güzel değil mi?
Yani hani tam doğanın anlamını ne bilmiyorum ama şey yani ne bileyim çok hoşuma gitti.
İşte bak. Bir şey de yok. Ekili, ekili bir şey de yok burada.
Yani biz bir misafirliğe gelmiş gibi olduk aşkım. Bence adamın kapısının önüne çıkacak burası.
Evet. Neyse geri dönelim. Şu aşağıda araba var. Aşağıda araba var. Araba aşağıya nereden gitmiş?
Bir tanem biraz daha gitmemiz lazım. Şu taraftan. Burası adamın evi ya.
Tamam, çıkacağım zaten buradan.
Yani bir de korkuyorum adamlar tutar bir şey falan der. Yani bazı insanlar anlayışsız.
Aşağıda araba var ama. Gördün mü?
Ha?
Aşağıda araba var. Şurada, şu tarafta.
<clears throat> Gördüm ya aşkım işe inecek. Şey harita nereye gösteriyor? O harita.
Burada harita yok. İptal.
Ya. Eyvah. Eyvah. Bulursun sen aşkım.
Bulacağız ya. Ama yer çok güzel.
Valla.
<clears throat>
Vay ben
Şimdi sağdan devam ediyorum. Bakalım nereye gidecek bu yol.
geçen gittiğimiz yer gibi çok da ıssız değil. Yani evlerin olması biraz hoşuma gitti.
Yok ya.
Bak orada arı, arıcılar var.
Hı. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Kamp yapmak istiyorsanız hem ulaşım yani yol bakımından çok iyi hem de manzara müthiş.
Gölün içinde evler var.
<laughs> Köyü çökertmişler yani.
Çökmüşler. Restorası güzel bence.
Birkaç kişi piknik yapan da var. Gayet güzel yeri bulmuşlar. Aşkım ilerlesene. Burada insanlar var yani.
Tamam, onlar zaten misafir gidecekler.
Tamam sen ilerle.
Buradan göle doğru devam edeyim mi?
<laughs> Vallahi ona göre yol açmışlar olabilir.
Eskiden yol varmış burada zaten gölün içinden geç.
Ay aşkım keşke teknemiz olsa, şeyimiz olsaydı böyle. Botumuz falan.
Şuraya koysak obamızı şuraya kuralım hayatım bence.
Şura evet müthiş. Evet sanırım bu kez çok yer aramadan böyle gitgide tecrübeleniyoruz tabii değil mi? Aynen aşkım, olmaz süpersin. Wow!
Şimdi arabayı
Vallahi arabamız bile e, göl manzarası. <laughs>